Anne anne anne, yardım et. Anne yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Anne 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 anne.
Aa, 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 ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor Meryem? Meryem, Meryem niye nefes nefese kaldın anneciğim? Aa, Ali İmran, Meryem ne oluyor böyle?
Anne.
Efendim kızım?
Dışarıda top oynarken arkadaşımla.
Evet anneciğim.
BOMBARDİLO KROKODİLO geldi.
Ne? BOMBARDİLO KROKODİLO mu geldi? Çabuk geçin içeri, koşun koşun çocuklar.
Evet.
Ali İmran gel bakalım, Ali İmran gel. Ay Ali İmran gel. Anneciğim gel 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 gel. Anneciğim yoksa size bomba mı attı?
Bomba attı. Ben de kardeşimi kucağıma aldım. Böyle koştu. Böyle götürdüm.
Aferin sana anneciğim. Korudun mu hem kendini hem kardeşini?
Evet.
Ali İmran gelsene anneciğim, gel gel gel. Meryem bomba bomba bomba.
Evet. Ablacığım.
Ali İmran yatsana Ali İmran. Ay inanmıyorum. Meryem bu ses de ne böyle? Geçti, kalkabilirsin anneciğim. Ne oluyor ya? Ali İmran gelsene buraya. Geç geç anneciğim geç. Ne yapacağız Meryemciğim anneciğim ne yapacağız?
Bilmiyorum anne.
Kızım ki emin misin Bombardilo Krokodilo'yu gördüğüne?
Evet.
Anneciğim dur dur, top oynamaya devam etme.
Evet.
Sen de mi gördün Ali İmran? Ay Ali İmran cevap bile vermiyor kızım. Anneciğim ay bomba bomba bomba. Ay Ali İmran yatmıyor. Meryem ne yapacağız? Anneciğim, Ali İmran, Meryem gelin bakalım nereden geliyor bu sesler bakalım. Kızım ay inşallah yine bomba atmaz. Oturma odasından mı geliyor? Kızım bakalım. Aç bakalım cam perdeyi. Aç bakalım Ali İmran sen de gel. Elini ver anneciğim. Aa, elini de vermiyor ya. Meryemciğim aç pencereyi. Aç bakalım. Aç bakalım kızım. Meryem doğru söylüyor musun? İşte orada anneciğim. Ay Meryem. Bomba bomba bomba. Ali İmran yatsana Ali İmran ya, ne yapacağız ne yapacağız? Kızım kalk kalk kalk, camı kapat. Anneciğim ya. Anneciğim ne yapacağız? Meryem bomba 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 tekrardan. Ay Meryemciğim ne yapacağız böyle? Ali İmran yatsana ya. Aa, Ali İmran dinlemiyor bile. Hadi kızım kalk bakalım. Kalk bakalım. Anneciğim nereye gidiyor bakalım? Gidiyor mu? Gidiyor mu Meryem? Hayır anneciğim. Aa bu tarafa doğru geliyor. Meryemciğim bu tarafa doğru geliyor. Farkında mısın anneciğim? Anneciğim bakalım birazcık izleyelim ne yapıyor. Ali İmran, Ali İmran da bakmaya çalışıyor anneciğim. Ay inşallah. Aa, gidiyor gidiyor Meryem, gidiyor gidiyor. Yaşasın Meryem. Kayboldu birdenbire. Meryem kaybolmamış, orada orada orada. Anneciğim ay bomba bomba bomba. Yat yatın çocuklar yat. Ali İmran yat yat yat. Yat yat oğlum. Ay kızım. Ali İmran Meryem ne yapacağız ne yapacağız? Ali buraya kadar gelmiş. Çocuklar çocuklar Meryem kaçın buradan. Kaçın çocuklar kaçın. Evin içine girdi, evin içine girdi. Ali İmran gel buraya. Kaçın çocuklar kaçın. Buraya gelelim. Çocuklar buraya saklanıyoruz tamam mı? Geçin bakalım nereye geçsek ya.
Masanın altına. Ali İmran sen de masanın altına gir. Masanın altına gir. Ben de şurada gizli gizli. Gizli gizli duracağım. Çocuklar bakayım. Ben şimdi gidip bakacağım, tamam mı? Gitti mi diye. Bombasını atınca belki gitmiştir anneciğim. Bizi bombanın parçaladığını düşünmüştür. Ben hemen gidip bakıp geliyorum anneciğim. Sakın siz peşimden gelmeyin. Bakıyorum. Çocuklar koşun koşun. Gitmiş gitmiş. Çocuklar. Çocuklar. Gitmiş anneciğim, gitmiş ya, gitmiş. Anneciğim çok şükür gitmiş. Hadi bakalım gel biz. Sen top oynamaya tekrardan gidebilirsin anneciğim. Bomba bomba bomba. Meryem yat, yat, yat. Aa, Meryemciğim, Ali İmran yat yat yat. Bomba bomba yat. Yat oğlum yat yat yat. Meryem. Meryem bu bomba sesi nereden geldi? Bu gitmişti daha yeni. Biz baktık anneciğim. Anneciğim ne yapacağız? Anneciğim ama orada yok, ben eminim. Bak gidip bir tekrardan bakacağım. Olmadığına eminim anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Anneciğim gitti diyorum. Evet bakın yok çok çocuklar. Burada yok yok çocuklar. Ben eminim burada olmadığına.
Evet.
Anneciğim o zaman diğer taraflara bakalım. Bakalım anneciğim. Şu gizli odamıza bakalım mı? Anneciğim aç bakalım o gizli odamızı. Aç bakalım anneciğim. Aa burada kimse yok galiba. Meryemciğim tamam. <gasps> Meryem orada biri var. Meryem orada biri var. Anneciğim. <gasps> Meryem ben gerçekten gördüğüme eminim. Aa evet evet Meryem. Koltukların arasında gel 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 Meryem. Bu da kim böyle?
Bombombini Gusini.
Meryemciğim bu da kim böyle? Anneciğim Meryemciğim bu kim böyle ya? Aa anneciğim. Anneciğim kafasını sallıyor. Aa ne yapıyor? Uçuyor uçuyor anneciğim, uçuyor uçuyor. Meryem Meryem gel gel gel. Ali İmran gel, gizli odamıza girmiş. Ali İmran gelsene oğlum, gizli odamıza girmiş. Meryem Ali İmran kafana konacak. Ali İmran gelsene. Aa Ali İmran gel buraya gel. Ali İmran ne yapacağız? Meryem demek ki Bombardilo Krokodilo bunun için gelmiş. Kuzeni bizim evde mahsur kalmış anneciğim. Ne yapalım? En iyisi şu cama yönlendirelim çıksın anneciğim. Yoksa Bombardilo Krokodilo. Anneciğim kapıyı kapatma dur. Anneciğim dur. Dur dur, bomba falan yok anneciğim. Bombardilo Krokodilo kuzeni burada kaldığı için gelmiş anneciğim. O yüzden bomba atıp duruyor. Onlar öyle anlaşıyorlarmış. Anneciğim Bombini Guzini'yi alacağız oradan. Şuradaki camdan çıkarmaya çalışacağız. Tamam mı anneciğim? Şimdi yavaş yavaş hareket edeceğiz, tamam mı? Ali İmran gelsene ya, sana bir zarar verebilir. Bomba atabilir, üstüne bomba düşebilir. Nerede? Heh, orada anneciğim. Anneciğim hadi bakalım Bombardilo Krokodilo'nun kuzenini kendisine teslim edeceğiz. Ondan sonra biz ondan kurtulacağız, tamam mı? Anneciğim tam üstünde, tam üstünde, sakın hareket etme. Anneciğim sakın hareket etme. Uçuyor uçuyor anneciğim uçuyor. Kesin yere Ay, bana çarpıyordu Meryem.
Bombombini Gusini.
Ay çok korktum anneciğim. Hadi bakalım gel gel gel. Eğilin eğil Ali İmran eğil. Evet evet evet. Evet anneciğim. Evet evet. Bak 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 bakıyor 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 anneciğim. Ay bomba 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 yat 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 yat. Ali İmran yat. Anneciğim yatsana. Meryem'ciğim yat. Yattınız mı? Ali İmran yattınız mı? Ay tamam tehlike geçti. Kalkın bakalım. Meryem bir daha bomba atmadan anneciğim kurtulmamız lazım. Bombini Kuzini de gidiyor anneciğim. Bak bak bak. Gidiyor anneciğim gidiyor. Evet evet doğru. Meryem topla oynama anneciğim. Bak dikkatini buraya. Bak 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 Meryemciğim topla oynadın. Bu tarafa bakıyor anneciğim. Dikkati dağıldı anneciğim. Dur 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 dikkatini dağıtmayın. Ay bak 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 odaya gitti, yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun. Gel buraya gel. Gel bakalım. Ay Meryemciğim. Ay Meryemciğim. Gidiyor gidiyor. Dur dur dur. Dur, dur anneciğim dur. Dur bakalım. Hı. Anneciğim gidiyor. Gidiyor. Evet evet. Evet evet çok güzel uçuyor. Anneciğim çok iyi. Çok iyi anneciğim. Kurtuluyoruz sanırım. Kurtuluyoruz. Kurtuluyoruz anneciğim kurtuluyoruz. Ay, evet gidiyor. İşte görmedi anneciğim ya. Hep o tarafa dönemedi. Anneciğim ya dönemedi dönemedi. Heh, dönüyor dönüyor gidiyor. Ay anneciğim durun durun. Perdenin yanında. Anneciğim gidiyor. İşte gidecek. Heh, heh. Gidiyor. Ah, yürüyor. Yürüyor anneciğim. Heh, yolunu bulmaya çalışıyor. BOMBARDİLO KROKODİLO alıp gelip onu buradan alacak. Anneciğim hadi camı kapatalım hemen. Perdeyi kapatalım. Anneciğim perdeyi kapattık. Şimdi dua edelim BOMBARDİLO KROKODİLO gelsin. Bombini Kuzini'yi alsın gitsin anneciğim. Ali İmran dursana. Anneciğim sen nasıl yaramaz bir çocuksun anneciğim. Bombini Kuzini tekrardan gelecek. Bomba bomba bomba. Kaç yat yat yat. Ali İmran. Ay Meryemciğim. Ay Meryem bayıldın mı? Anneciğim Ali İmran yatsana anneciğim. Yat yat yat. Yat yat. Allah'ım. Ay takla atıyor. Ali İmran saçmalama anneciğim. Dur dur. Ay kardeşinin üstüne takla attın. Ali İmran. Ali İmran ablanın üstüne takla attın. Kalk oğlum kalk. Kalk bakalım. Çocuklar durun. Bomba geçtiğine göre. Anneciğim durun, tehlikeye geçti galiba. Durun bakalım. Şimdi kuzeni BOMBARDİLO KROKODİLO gelip onu aldıysa kurtulduk. Hadi bakalım. Ali İmran hadi bakalım. Meryemciğim hadi bakalım. Hadi anneciğim açın camı açın. Perdeyi açıyorum. Ay yavaş yavaş açın çocuklar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aa gitmiş gitmiş anneciğim gitmiş. Yaşasın. Çocuklar yaşasın. Allah. <laughs> Oynayın anneciğim oyna. Yaşasın. Kurtulduk anneciğim kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Anneciğim bir de şu gizli odamıza bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım gizli odamıza bakalım. Anneciğim gizli odaya da bakalım. Evet yaşasın. Bu odada da yok. Wow aferin Meryemciğim. Bu odamızda da yok. Perdenin yanında falan da yok değil mi? Yok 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 anneciğim gizli odada da yok. Demek ki gerçekten gitmiş anneciğim gitmiş gitmiş. Hadi kurtulduk. Kurtulduk yaşasın. Allah. <laughs> Anneciğim hadi çıkalım hadi çıkalım bu odadan. Tamam anneciğim hadi bakalım. Hadi gelin bakalım gelin gelin gelin.